Bu hikayede bir imamın başından geçen olayı seslendiriyorum. İyi seyirler. En nihayetinde beklediğim gün gelip çatmış, atanmam tamamlanmıştı. Otobüsle görev yapacağım K ilinin Ç ilçesinin Ufak S köyüne imam olarak atandığımı bildiren kağıtlar ceketimin cebinde durmadan heyecanla ikide bir açıp baktığımdan kıvrım kıvrım olmuştu. Olayların 78 senesinde yaşandığını da unutmadan ekleyeyim. Hikayenin başında 25 yaşımdayken ilk atamam gerçekleşince doğup büyüdüğüm Sivas'tan kalkıp tek başıma hiç düşünmeden yola koyulmuştum. Köyü çok merak ediyordum. Bana nasıl davranacaklarını, nasıl bir camide görev yapacağımı falan. Kısacası kafamda çok fazla soru işareti vardı. Kavurucu bir haziran sıcağı var. Otobüsten indiğimde bir an yüzüme vuran serinlikten eser dahi kalmamıştı ortalıkta. Beni bağlı bulunduğum köyün yakınındaki yolda bırakan otobüs şoförünün dediği kadarıyla daha 1-1,5 saat daha yolum var ve onun dediği tarafa doğru araç girmediğinden elimde bavulumla ilerliyorum. Köşe bucak göz alabildiğine her yer bozkır sarısı. Yolun sağındaki ve solundaki buğday başaklarına dadanan birkaç çekirgenin dışında her şey güneşin yakıcı sıcaklığına teslim olmuş durumda. Biraz ötemde eşeğine attığı yükün ardından yürüyen köylülere rastladım. Ama ya beni görmüyorlar ya da aldırmayıp yola devam ediyorlar. Burası sanki kimsenin ayak basmadığı bir çöl gibi geliyor bana. Dayanamayıp gölgesine sığınabileceğim bir ağaç bulmaya çalışıyorum. Eskiden dere yatağı olduğu belli olan gölge bir yere çömelip ayakkabılarımı çıkarıp ayaklarımı rahatlatıyorum. Uzun süredir yürüdüğümden paranoya yapıp acaba yanlış tarafa doğru mu yürüdüm diyerek telaşa kapılmıyor da değildim. Bu arada artık kuruyan dere yatağı da ilgimi çekmişti. Devrilmiş ağaçlar ve uzayan otlar yüzünden korkunç bir görünümü vardı. Daha fazla zaman kaybetmemek adına kalan suyumdan biraz daha içip yürümeye devam ettim. Bir süre sonra önüme uzaktan tek tük evler gözükmeye başladı. Ama bakımsız ve kerpiç evler. Pek bir ümidim olmasa da onlara iyice yaklaşıp içlerinden birinin kapısını çaldım. Biraz bekledikten sonra kapıyı 17-18 yaşlarında olduğu belli olan bir genç açtı. Beni tersleyerek "Kimsin, ne istiyorsun?" diye sordu. Ben de hemen durumu anlatınca genç yumuşadı. İçerideki annesine biraz işim var dedikten sonra bana dönüp "Gel abi, kusura bakma, seni köyümüzün muhtarına götüreyim" dedi. Ben de onun peşine takıldım.
Köyde ilerledikçe gördüm ki hemen hemen 40-50 kadar hane var ama adının Murat olduğunu öğrendiğim gencin demesine göre de diğer çevrelerden de göçmenler buraya çok namaza geldiklerinden cemaati bayağı fazla olurmuş, özellikle cumaları. Köy çok eskiydi. Zamanına göre sanki 70'lerin sonunda değil de 40'lar 50'lerde kalmış bir yer gibiydi. Ne elektriğin ne de suyun olmaması şevkimi kırsa da yıllardır bugünü beklediğimi anımsayınca içimden pes etmek yok diyordum kendime. Az sonra muhtarın yanına vardık. Muhtar derviş 60'larının sonunda ama dinç bir adamdı. Murat beni muhtarla tanıştırdıktan sonra yanımızdan ayrıldı. Biz de muhtarla birer çay içtikten sonra camiye doğru yürümeye başladık. Yolda köyün camisinin tek minaresini görmüştüm ama camiyi görmediğimden nasıl bir yer olduğunu merak ediyordum. Cami eski olmasına rağmen hala çok güzeldi. İçi korktuğum kadar beni uğraştıracak bir yanı yoktu. Daha sonra muhtarla kalacağım küçük lojmanı gördük. Benden önceki imam bayağı yaşlı olduğundan pek ilgilenmemişti evle. Beni asıl uğraştıracak şeyse ev ve bahçe olacaktı. Aradan 2 hafta kadar geçmiş. Ben evi toparlamış, cami eşrafı ve köylülerle de iyice kaynaşmıştım. Köyün insanlarının yardımsever ve cana yakın olmaları da benim alışma sürecimi hızlandırmıştı. Arada bazen köyün tek telefonunu kullanıp muhtardan ailemle haberleşiyor. Bazen de ilçe merkezine gittiğimde arıyordum evdekileri. O zamanlar tek eğlencemiz de kahvede yapılan arkadaş muhabbetleri ve düğünlerdi. Pek sık olmasa da bizim köyde de düğünler olur ve yokluğa rağmen güzel olurdu buranın düğünleri. Yine yakınlarda bir gün düğün olacağı köye yeni bir gelinin geleceği duyulunca da insanların yüzünde bir mutluluk oluşuyordu. Namazı kıldırmış, evin tadilatıyla ve bahçe işleriyle uğraştığım bir sırada köylülerin deli olduğunu söyledi ama benim bir zararını görmediğim Ali geldi yanıma. Gelin gelecek, gelin gelecek diye tekrar etmeye başladı. 50'li yaşların başında ama masum bir çocuk gibiydi Ali. Kimseye bir zararı dokunmazdı. Zamanında bazı olaylar yaşamış, sonra aklını yitirmiş der köydekiler. Üzerinde daha fazla bir şey söylemezdi köylü ya da onlar da bilmezdi yaşadıklarını. Gel bana yardım et, sonra camiye birlikte gideriz deyince koşarak bahçeye girip yardımıma geldi. Ama arada çalışmayı kesip.
Bu gelen gelin de delirecek, bu gelin de delirecek demeye başladı. Bana söylediler, onu da alacaklar diye saçma sapan konuşuyordu yine Ali. Pek aldırış etmeden gülüp geçtim söylediklerine. İşlerimizi bitirdikten sonra yemeğimizi yiyip namaz için camiye girdik. Benden önce görev yapan imamın vefat etmesinden dolayı eşyalarının bir kısmı hala bana verilen ufak evimin bir odasında öylece yığılı duruyordu. Gelen imam ihtiyacı olanı dağıtsın diye düşünmüş imamın ailesi. Ömer Hoca olduğunu öğrendiğim rahmetlinin birçok kitabı ve kendi el yazması notlar ve bir takım dualarının bulunduğu bir kitaplığı vardı. Bir akşam can sıkıntısından bu kitaplara da göz atmaya karar verdim. Sonuçta camiye koyabileceğim bir şeyler çıkarsa burada çürüyeceğine bir işe yaraması daha iyiydi. Kitapların arasında Kur'an ve hadis kitapları dışında öte alemden varlıklarla ilgili kitaplar, muska yazılması için gereken dualar ve büyü bozulması için yapılması gereken şeylerin yazıldığı kağıtlar ve defterler de vardı. Anlaşılan o ki bu küçük köyde bile büyü işiyle uğraşanlar vardı maalesef. Bu kitapları bir kenara koyup cami için işe yarayacak olanları bir çantaya koyup ertesi gün camiye götürmek için küçük masamın üzerine bıraktım. Aradan günler geçti. Düğün vakti geldi çattı. Köyde süslendi tabii. Bu arada ben evde akşamları uyku tutmadığından Ömer Hoca'dan kalan el yazmalarını ve kitaplarını okuyor. Hani lazım olmaz ya, ilgimi çektiği için cinler hakkında da her akşam bir şeyler öğreniyordum. Akşam vakti kapım çalındı. Cami cemaatinden yaşı bana yakın olanlardan Ekrem, tek başına düğüne gidemem, çekinirim diye beni almaya gelmiş evime. Köyün imamı olduğumdan biraz ağırbaşlı davranmam gerekirdi. Ama arada ufak da olsa eğlenmek benim de hakkımdı. Biraz sonra düğün yerindeydik. Ekrem ve yaşıtlarım gençlerle birlikte oturduk. Onlar köyün bekar genç kızlarını izlerken ben de muhtarın yanına yanaşıp onun muhabbetine ortak olmaya çalışıyordum. Damat ve gelin hala gelmemişlerdi. Biz de hem ikramlardan yiyor hem de sohbet ediyorduk. Yarım saat sonra bir haber geldi. Gelinin rahatsızlandığı, bu yüzden düğünün ileri bir tarihe ertelendiği söylendi bize. Herkes şaşkındı tabii. Herkesin ağzında bir söylenti, bir dedikodu dolaşıyordu. Yol boyunca evlerimize gidene kadar insanlar bunu konuştu. Ben söylenenlere pek dikkat etmedim. Ben de evime gittim. Daha uykum gelmediğinden Ömer Hoca'dan kalan notlara göz gezdirmeye devam ettim.
Birden camıma atılan taşla irkildim. Bu saatlerde bu tarz şeyler okumak iyi değildi. Hayırdır inşallah diyerek yerimden kalkarak cama yöneldim. Dışarıya korkarak da olsa baktım. Bizim Ali bahçede dönüp duruyordu. Sanki birini bekliyordu. Kapıyı açtıktan sonra "Ne oldu Ali? Hayırdır?" dedim. Ali sesimi duyunca bana doğru dönüp "Ben demedim mi? Gelini aldılar bak" deyip güldü. Saçmalama deyip geçiştirdim. Gelin bir şeyi beğenmemiş, naz yapmıştır işte. İkna edilemeyince de düğünü ertelediler mecbur adamlar. Hem üşüme gel bir çay koyayım da içelim beraber deyip Ali'yi evime davet ettim. Ertesi gün akşam namazını kıldırmıştım. Evimde yemekten sonra kitaplarıma dalmışken kapım sertçe vurulmaya başladı. Yine Ali'dir diye düşünerek kapıya yöneldim. Fakat bu onun kapı çalmasına benzemiyordu. Kapıdaki kimse sert ve sık sık vuruyordu kapıya. Kapıyı açtığımda karşımda kapalı, kısa boylu, 60'lı yaşlarında bir kadın vardı. Kadının rengi atmıştı. Onu içeri buyur edip bir bardak su verdim. Bu kadının yüzünü açınca onu tanıdım. Oğluna geçtiğimiz günlerde düğün yapıp karşı köylerden birinden gelin alan Satı teyzeydi. Biraz nefeslenip kendini toparladıktan sonra gelininin iyi olmadığını, onu zapt edemediklerini, gidip görmem gerektiğini söyledi. Hemen üzerimi giyinip yanıma ilk alabildiğim eşyalarımı alarak aceleyle çıktım evden. Satı kadının oğlu ve geliniyle yaşadığı ev bana 10 dakika kadar vardı. Eve vardığımızda Satı kadına gelin abdest alsın, bana da bu sırada bir oda gösterin de orada hazırlığımı yapayım dedim. Biraz sonra gelini karşıma oturttular. Rengi sararmıştı kızın. Elini uzatmasını isteyip sağ elinin serçe parmağına bir toplu iğne ile kanatarak içini su doldurduğum bakır kaba damlattım. Kızcağız beni izlerken korkuyordu ama neler olacağını da merak ediyordu. Şimdi kıza musallat olan cini davet edip ondan ne istediğini öğrenmem gerekiyordu. Tüm bunları yaparken yaktığım mumların ışıklarının yükselmesi, sönüp sönüp tekrardan yanmaları odada beni izleyen ev ahalisi bayağı korkmuştu. Tüm bunlar geline musallat olan varlığın davetimize olumlu yanıt verip geldiğinin işaretiydi. Pek istediğim cevapları alamasam da beni küçük görüp alay etse de olayların sebebini biraz anlamıştım. Her şey normale döndüğünde yerimden kalktım.
Odadakiler merakla söyleyeceklerimi bekliyorlardı. Zamanında insan olup sonradan gördüğü kinle şerlilere karışan bir varlık bu dedim. Kendisini gelinlerine gösterip onlara musallat olarak onları da kendisi gibi mutsuz olmalarını ve ölmelerini istiyor. Yıllar önce bir insanken kendi başına gelen olaylar yüzünden bu köye gelin gelen kızlara kuvvetli bir lanet yaparak ifritlerin onlara musallat olmalarını sağlamış. Bu varlıkları akşam evime gidip yeniden davet ederek konuşmayı deneyeceğim. Belki o zaman ne istediğini anlayabilirim dedim. Evime geldiğimde saat 12'yi geçmişti ama uykum hala yoktu. Benden önceki imamın kitaplarında bir şeyler bulurum umuduyla karıştırmaya başladım. Sonunda sabaha karşı bir şeyler bulabilmiştim ama uykum da gelmişti. Sabah ezanına kadar biraz uyuyup çalışmalarıma devam edecektim. Sabah namazından sonra evime geri dönüp kitaplara gömüldüm ve gelin kızı bu şerli varlıktan koruması için gereken muskayı yazmaya başladım. İşim bitince de doğruca Satı kadının evine gidip gelini karşıma aldım. Bu muskayı al, hemen tak, sakın çıkarma. Gündüz dahi yalnız kalmamaya çalış. Eğer bu saatten sonra o şerli seni yalnız yakalarsa bu muska bile seni korumaya yetmeyebilir dedim. Akşam cini çağırmak için evde çok uğraşsam da beni zayıf ve güçsüz gördüğünden çağırmama cevap vermedi. Ben de sinirle ve umutsuzlukla imamın notlarını okumaya başladım. İlla ki böyle bir olay bu çevredeki ilk olay olamaz diye düşünüyordum. Köyün delisi denen Ali'nin bildikleri ve anlatacakları vardı mutlaka bu köyle ilgili ama tam ihtiyacım olduğu zaman da ortalıklarda yoktu Ali. Ama aradığım şey imamın notları arasında bulunuyordu. Yıllar önce ben henüz küçük bir çocukken bu köyde yaşanmış ve ihtiyar imam bu olayı çözmüş ve buraya yazmıştı yaptıklarını. Bunları okuduktan sonra hepsini bir kenara not edip yine Satı kadının evinin yolunu tuttum. Satı teyzeye yaşlı olduğundan ve köyün eski olaylarından haberi olabileceğinden bilebileceği bir soru sordum. Bu köyde geçmişte neler oldu dedim. Bizim köydeki Ali'yi bilirsin dedi. Deli derler ya, o karşı köyden bir kızı sevdi. Kız da bizim Ali'yi sevdi. Ali de askerden yeni gelmiş, çakı gibi bir gençti o zamanlar. Düğün yapmaya karar verdiler ama bu köyden birisi daha severmiş o kızı. Ne olursa olsun bu evliliğin yapılmaması için annesiyle birlikte o zamanlar köyümüzde büyüyle uğraşan Kara Fatma'nın yanına varıyorlar. Kara Fatma'nın nereden gelip köye yerleştiğini kimse bilmezdi. Bir anda köyde ortaya çıkmış, kötülükleriyle insanlar ondan korkar olmuş, evinin yakınlarından dahi geçemez olmuşlardı.
Bu kızı gizliden gizliye seven Cafer'le annesi bir gece Fatma'nın evine gidip planlarını, isteklerini tek tek anlatıp yardım istemişler. Fatma, ben bunu sizin için yaparım ama bu isteğinizi yapmaya başladığım andan sonra artık geri dönüşü olmayacak. İfritlerimin dediğiniz gibi acımasız olmaları için onlara bir diyet vermeniz gerekecek. Yoksa bize yardım etmezler demiş. Cafer'le annesinin gözü döndüğünden kadın ne dediyse kabul edip oradan ayrılmışlar. Fatma ifritlerini o kıza musallat ettikten sonra onlara haber verecekmiş. Bu olaydan bir süre sonra o kızda gözle görülür bir bitkinlik, halsizlik baş göstermeye başlamış. Biz ona büyü yapıldığını tüm bu olaylar bittikten sonra öğrendik. O zamanlar kız yeni evlendi. Heyecandan bu durumlara geldi. Geçer diye düşünüyorduk. Ne bilelim ki oğlum, işin içinde ne olduğunu. Meğerse kız her gece kabuslar görüp uyuyamazmış. Bir süre sonra Ali de ondaki bu farklılığı fark etmiş ama onlara yapılan büyü o kadar kuvvetliymiş ki çok geç kalmışlar. Kızı köyün imamına götürüp ondan yardım istemiş. Senden önceki köyün imamı olan Ömer Efendi, ben şahidim, elinden ne geldiyse yaptı. Ama yine de kurtaramadı kızcağızı. Muskalar yazdı korusun diye, dualar yazıp Ali'ye verip astırdı evlerinin her yerine. İlk birkaç gün sanki her şey son bulmuş gibiydi. Ali'yi köy meydanında mutlu gördükçe biz de mutlu oluyorduk. Birkaç gece sonra bir çığlık sesiyle sıçradık yataklarımızdan. Ali'nin evi bizim eve çok yakındı. Ses onların evinden geliyordu. Telaşla kendimizi toparlayıp dışarı çıktık. Kız köy meydanına çıkmış, avazı çıktığı kadar bağırıyor. Bizim görmediğimiz varlıklara gelmeyin, beni rahat bırakın der gibi hareketler yapıyordu. Yakın olduğumdan kızı sakinleştirebilmek için yanına yaklaşmaya çalıştım ama bir şey beni kaldırıp bir kenara fırlattı. Köylü benim halimi görünce daha da korktu ve onlar da kıza yardım etmekten çekindiler. Ali bile çaresiz kalmış, kendini yerden yere atıyordu. Sonra kız sanki birisi onu sürüklüyormuş gibi hareket etmeye başladı. Biz görmesek de ifritler onu kuru dere yatağına doğru sürüklemeye başladılar. Biz sadece arkalarından koşarak dua edip kızı kurtarmaya çalışıyorduk ama elimizden başka hiçbir şey gelmiyordu. Ömer Hoca bile şaşkınlıkla olanları izliyor, sadece ağzını oynatabiliyordu. Sanırım bir şeyler okuyup kızı kurtarmaya çalışıyordu ama olmadı. Birden nasıl oldu bilmiyorum ama o ifritler kuru dere yatağının ortasına getirdikleri kızı Karanlığın içine çekerek gözden kaybettiler. Köylü korkudan evlerine koşarken sadece Ali'yi hatırlıyorum. Kızı kurtarabilmek için o da karanlığın içine koştu. Bu olaydan sonra köyden taşınanlar, terk edenler olsa da biz de toprağımız yüzünden bu köyde kalmaya karar verdik. Ömer Hoca da böyle bir şeye neyin sebep olduğunu bulabilmek amacıyla çok uğraşıyordu. Sonunda bunun bir kara büyü sonucu olduğunu anladığında kahvede bunu köyün kalan erkeklerine söylemiş, bir toplantı yapmıştı. Ali bir süre ortalıklarda görünmedi. Delirdi, kendini dağlara attı ya da ifritler onu da götürdü diyenler oldu ama birkaç sene sonra köye geri döndü. Aklını yitirmiş bir vaziyetteydi. Büyüyü Cafer'le anasının yaptığı öğrenilince de köylü bir hınçla onların evini basmış ama ikisinin de evlerinde parçalanmış cesetlerini bulmuşlar. Kara Fatma denen kadın da geldiği gibi yine bir anda kaybolmuştu ortalıktan. Onu da çok araştırdılar civarlarda ama ne bir iz bulabildiler ne de başka bir şey. Ömer Hoca bir daha bu tarz olaylar olmaması için köyü o şerli varlıklardan korumak amacıyla herkesin evine koruma duaları yazıp verdi. Biz de böyle olunca uzunca bir süre rahat rahat yaşadık ama Ömer Hoca ölünce olaylar yine başladı. Demek ki diyerek sözlerini bitirdi. Satı kadının sözünü ettiği olayın notlarını nasıl çözdüğünü notlarına yazmıştı Ömer Hoca. Satı kadına bu gece yarısı için hazır olmasını Allah'ın izniyle Ömer Hoca'nın dediklerini yaparak bu köyü yeniden huzura kavuşturabileceğimizi söyledim. Oğlunun da aynı akıbete uğramasından korkan Satı kadın hemen ne gerekirse yapmaya hazırım diye onayladı beni. Gece gelirken yanına ifritlerin diyeti için lazım gelen altını getirmesini söyledim. Daha sonra birlikte köyün çıkışına gidip anlaşmamızı yapacaktık. Yatsı namazından sonra zaman geçmesi için notları tekrardan gözden geçirirken Satı kadın da gece yarısından sonra evime geldi. Ona yapmamız gereken şeyleri anlattıktan sonra gece yarısı 3'te başlayacağımız için bekleme zamanını Kur'an okuyarak, dualar ederek, abdest tazeleyerek geçirdim. Evden çıkma zamanımız gelmişti. Evden çıkarken korkuyordum. İçimde ilk kez bu kadar büyük bir korku vardı. Ya beceremezsem diye aklımın bir kenarında soru işaretleri gezinip duruyordu. Altınları köylünün asla bulamayacağı, pek sık geçmediği, ıssız bir yere gömmemiz gerekiyordu. Zira günün birinde bizim gömdüğümüz altınları bulan birisine bu ifritler musallat olabilirdi.
Satı kadın ormanın yakınlarında, yerleşim yerlerine uzak, kimsenin pek geçmediği bir ağacın dibini işaret etti. Evde hazırladığım kağıtları çıkartıp satı kadına verdim. Ben kazarken onun da bunları okuması gerekiyordu. Ben kazarken satı kadına ne görürsen gör, yüksek sesle okumaya devam et diye tembihledim. Kazmaya başladım. Satı kadın da okuyordu. Elindeki fenerin ışığında onun okumasıyla birlikte de bir rüzgar esmeye başladı etrafımda. Bir şeylerin etrafımda dolaştığını hissediyordum ama korkmamak için pek bakmadan işimi yapmaya devam ediyordum. Bir ara satı kadın durdu. Ben de o esnada çukuru açmış altınları koyuyordum. Dehşetle ona bakıp okumaya devam et, sabah ezanına kadar bitirmeliyiz, yoksa çok kötü şeyler olacak diye ikaz ettim. Kötü şeyler gördüğünü biliyordum ama okumaktan başka bir çaremiz yoktu. Satı kadın kısa bir tereddütten sonra kendini toparladı ve okumaya devam etti. Ben de altınları gömünce ona katıldım. Duayı okumayı bitirince etrafımızdaki gölgelerin ve seslerin birden kesildiğine şahit olduk. Satı kadın bitti mi diye sordu. Hayır dedim. Şimdi dere kenarına gidip bir horoz kanını akıtacağız. Onlara kurban edeceğiz ki her şey böylece son bulacak dedim. Horozu sen keseceksin. Ben yanı başında olup okumam gereken duayı okuyacağım dedim. Horozu alıp gecenin karanlığında kimselere görünmeden dere kenarına vardık. Ürkütücüydü ama her şeyin biteceğini düşününce katlanmaktan başka çare yoktu. Satı kadın hiç tereddüt etmeden horozu kesti. Ben de gereken duaları okurken bu sefer altınları gömdüğümüz zamanki kadar zorlanmadım. İşimiz bittiğinde çevre köylerden gelen ezan sesleri içimizi rahatlatmıştı. Birlikte köye dönerken yine kimselere görünmeden o kendi evine, ben de kendi evime girip namaz için hazırlanmaya başladım. Aradan birkaç hafta geçmiş, satı kadın kapımda elleriyle yaptığı tatlılar ve yemeklerle gülümsüyordu. Yanında da gelini vardı. O da kendini toparlamış, mutlu görünüyordu. Ne gerek vardı Satı teyze? Her akşam zahmet ediyorsun dediğimde her seferinde gülümseyerek artık sen de benim bir oğlumsun derdi. Elimizden bu kadar geliyor. Bari seni evinden uzakta aç bırakmayalım oğlum der, gülümserdi. Bu olay benim diğer alemle yaşadığım ilk olaydı ama son olarak kalmayacaktı.